İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bugün yine tokat yemeye geldim. Ranklarınızı tahmin ediyorum serisinde şaka yaptım tabii ki, tokatlayacağım.
<laughs>
Biliyorsunuz her zaman ben kazandığım için tekrar ben kazanacağım kardeşim.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Heh.
Selamlar. Hazırsak ilk videomuza ve ilk winimizden başlıyoruz.
Every baby I can. Bu sefer kazanacağım gerçekten.
Onu öyle...
Let's go hadi.
İlk klibimiz Ömer Akgöz. Aga ben... Aha tarete bak lan. Üstünden attılar.
Aa, helal lan Ömer. O taretin üstünde.
Bir de sessiz atlamaya çalıştı Ömer orada.
Ninja.
Ömer sanki daha önce atıyordu. Ben Ömer'in rankını böyle az çok kafamda bir rank var da emin değilim.
Valla ben Ömer'in rankını hatırlamıyorum. Ama Ömer'i çok net hatırlıyorum. Çünkü ayın klipleri içerisinde Ömer'in milyonlarca videosu var.
Ömer gerçekten bunu mu gönderdin?
Turret'ın üzerinde. <laughs>
Combatry'nin bir her zaman yorum vardır. Böyle kısa klipler gönderiliyorsa Elo bir tık alttadır. Sen başla, senin kanalın. Önce sen.
Önce ben tabi bilemeyince önce topu bana atıyor. Ben tam elmas bir tık alttadır, bir tık alttadır dedin.
Arkadaşlar bilemeyince öyle ben elmas diyorum. Plat ya da elmas. Bir spoiler daha vereceğim ama senden sonra vereceğim.
Bu kesin Ömer'in rankını hatırlıyor. Ben plat diyorum. Çünkü normalde sen öyle sen normalde çünkü bir tık alttadır deyip bronz ya da silver dersin.
<laughs> Ömer Plat ya da elmas.
Bu Ömer'in rankını hatırlıyor.
Ama sen dedin ya kesin bilmiyor bana atıyor topu diye. Sırf onu deme dediğin için böyle inat direkt söyleyesim geldi.
<laughs> Ama bunun oyun bilgisiyle hiçbir alakası yok.
Oğlum bu klibi oyun bilgisiyle ne diyebilirsin ki?
<laughs> Tamam.
Adam taretin üstüne atlıyor.
Harbiden Ömer sen de yani ne atıyorsun? İkinci klibimize geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. İsmi ne? Böyle Val, Valo, VLR vesaire yapanlar genelde yüksek ranklar oluyor. Çünkü oyunu benimsemiş, hakikaten yaşayan insanlar oluyor.
Evet bu arada orada güzel bir düşünce gördüm. Spike kuran oyuncunun üzerine smoke attı. Zaten yücelik anahtarlığı da var.
Bu
Ya bu
Nice.
hassasiyet ne olmuş?
hakikaten Diamond, yücelik, Imo, Radi'de yapılabilecek bir hareket. Güzel bir kill'le ilerliyor Sarp.
Üf, özlemişim.
Müzik mi çalıyor?
Evet.
Ya Sarp VL niye böyle şeyler yapıyorsun? Burayı kısalım. Hayır hayır, müzik çalmaya başladığında sesini kapatırız.
Ne yapayım şimdi, sesini kapatıyorum o zaman.
Evet aynen.
Sarp. Sarp'cığım sesini kapattık.
Sarp onu da vur. Onu da vur. Bari yani şu müzik o güzel vurdu. Sage duvar açtı ama çözebilir. Şu an muhtemelen plant sound'u. Ya şimdi Sarp VL'de ben bir yücelik elmas sezdim ama Immortal sezmedim. Köpeğin dikkatimi dağıtıyor şu anda.
<laughs> Yücelik elmas.
<laughs> Evet, bir Immortal sezmedim dürüst konuşmak gerekirse. Yücelik uğurluğu var, belki Immortal'a çıkmıştır, düşmüştür, orasını bilemem. Ama ya ben bir risk alıp ya yücelik olduğunu biliyorum ama elmas diyesim var. Yücelik diyeceğim ya. Yücelik diyeceğim.
Ben de yücelik diyecektim. Ama Emir şimdi oyunun başlarındayız. Ağlayacak, çirkeflik yapacak diye elmas diyorum.
<laughs>
Bu arada bir yandan da şu yüzden elmas demek istiyorum. Orada özlemişim dedi ya. Hani sanki böyle oyunu bir süredir oynamıyormuş, geri dönmüş gibi. Yücelik olmuş ama tekrardan yüceliğe çıkmamış gibi bir vibe verdi bana.
Ha.
Güncelde Diamond olabilir.
Abi keşke diye deseydim ya. Allah beni kahretmesin ya.
Oğlum yalnız Diamond olan klipler hep birbirine benziyor. Mesela ilk klipte ace atmıştı hatırlıyorsan Ömer.
Kendimden nefret ediyorum şu an, bir dakika.
Hiç farkında değil.
Katano.
Katano.
Katano bir güzel şerif vuruşu. Ama bu sanki Smurf Killer ve Smurf Elo'da kanka. Şimdi oynadığı Elo'yu mu tahmin edeceğiz yoksa şey mi?
Oynadığı Elo'yu değil yani.
Kendi rankını mı tahmin etmeye çalışıyoruz, oynadığı Elo'yu mu? Acaba hangisini yazdı?
Nasıl yapıyorduk ki oğlum biz normalde?
Bilmiyorum, hatta geçen videoda bunun üzerine kavga ettik dedik bir daha bundan.
Oynadığı Elo'ya göre yapmamız lazım bence.
Bence şöyle iki tahminde bulunalım. Diyelim ki oynadığı elo budur, şu şudur, hangisini yazdıysa onu. Rank.
Baba adamın niye rankını tahmin ediyoruz? Bizim şu an bu Elo'nun rankını tahmin etmemiz lazım.
Tamam o zaman. Klibin olduğu Elo'nun geçerli olması lazım.
Aynen. Çünkü biz şimdi mesela diğer oyuncuların oynayışlarını izliyoruz ya.
Evet. Ya bu zaten bariz Smurf de ben bronz diyorum o zaman.
Tamam ben de silver diyorum.
Aynen. Bu arkadaş da en fazla bronz olur diyorum falan. <laughs>
Oo Diamond.
Dia. İşte Diamond olmadığı %100 belli ama bir elo yani hani.
Mesela yani arkadaşlar lütfen Smurf kliplerinizi atmayın.
Ya şimdi açık.
Çünkü yani sizin vuruşunuza göre rank tahmini yapmıyoruz. Hani bu vuruşlarınızı değerlendiriyoruz değil. Tam ranklarınızı tahmin ediyoruz ama haritada yaptığınız hareketler, aldığınız pozisyon, rakibin hareketleri, yetenek kullanımı, eğim, buna bakıyoruz. Şimdi bu Smurf kliplerinde sadece eğim görüyoruz. Yani sadece çünkü biri çıkıyor tek atıyor pat pat pat.
Ya bir de şöyle bir şey var yani iyi bir klip işte yani videoya çıktım iyi oynamak zorundayım gibi bir algı da yok yani. Hani mesela Ömer gördünüz adam şeyin üstünden atlamış, bir tane adam vurmuş, onu da tahmin etmeye çalıştık, anladınız mı? Yani hani biraz kafa karıştırıcı klipler yollamak daha mantıklı. Çünkü bu sefer hani hakkınızda da şöyle düşünürler. Biz değil de ya adam gelmiş kendi elosunda vuramıyor, Smurf video atmış adamlara diye düşünürler. Aslında iyi bir şey, hani iyi gözükeceğim derken kötü gözükmüş olursun. Onu da söylemiş olayım.
Geldik.
Ben de ulti atıyorum abi.
Sky severiz.
Baba bu yağmacı mandalı bugün çok mu gördük, bana mı öyle geliyor ya?
Ben hiç dikkat etmedim. İlk defa görüyorum.
Hiç görmemiş de olabiliriz. Acaba rüyamda mı gördüm diyorum.
<laughs> Oo.
Abi batırdım ya.
Güzel vurdu.
Spike B'de
Ama adamlar da bir vuramadı bu arada.
Taş nick'i kesinlikle gold ve yücelik arasında bulunan nicklerden.
Aa, sütlaç mı Niki?
Yok.
Bu üç. Bir düşman kaldı.
Helal.
İyi vurmuş lan.
Helal.
Evet, iyi vuruyor.
Oh my god.
Sana ikinci kez izlettim bunu bu arada, farkında mısın?
Evet farkındayım. Sütlaç nickli bir arkadaşım vardı. Kendisi Immortal'dı ama o sütlaç o sütlaç değil. Bu Prime sütlaç. Prime sütlaç biraz daha farklı, daha kıvamlı olur. Peki sütlaç dedin, kıvamlı mı olur, sert mi olur?
Kıvamlı olur aga.
Bence de kıvamlı olur. Aferin lan, aynı fikirde ortak bir şey bulabildik.
Ne diyorsun aga sen? Bu arkadaş neyli?
Ha. O arkadaş, bu arkadaş bence biraz kıvamlıyla kıvamsız arası. Yani bence bu arkadaş platin ya da gold gibi ama platin dedim.
Ben yücelik 1 falan diyorum ya.
Oha, öyle diledim.
Aynen. Oo.
Oo, elmas. Aa, tam ortada kaldık.
Elmas lan. Tam arasında kaldık he.
Harbiden tam arasında kaldık. Ya oğlum ben niye ilk tahminim, bir dahakine ilk tahminimi söyleyeceğim. Twexi'de çok Immortal ismi yok mu ya?
Spike B'de düştü.
Var.
Yerde kal. Ayakta kalan son oyuncu.
Karşıda da bu arada mesela Nick şeyli tagli bir oyuncu var. Ya solo pickler geldi. Solo picklerden sonra bir birebir kaldı. Dash açtı. Özgüvenli bir şekilde pickledi, vurdu.
İmma. Aim'i çok iyi bence. Ben aim'ini çok beğendim. Çünkü böyle scope açıp one tap falan.
Spike B'de düştü.
Ya ben biraz şeyden imo diyesim yok. Komplar çok garip. Hani mesela Phoenix Jett var Icebox'ta.
<laughs> Evet, kompa hiç bakmadım.
Jett zaten okey. Karşıda Emir de var bu arada, Reyna.
<laughs> Evet.
Burada. Bir de karşıda da Claw falan var smoker olarak.
Ama TR server ise çok normal kanka.
Karşıda ISO da var. Ha gerçi doğru.
TR server ise çok normal.
Ben yücelik diyorum.
Ben imma dedim. TR serverında şöyle şeyler yaşanıyor. Sen entry picklediysen ben de picklerim.
Hop adamlar.
Ben bir şey anlatıyorum. Adam "Oo" diyor.
Adamlar.
Adamlar mı?
Entry picklediysen pikleyenler adamlardır.
Ha, aynen kanka. İnşallah Radiant Ranked maçında da denk gelir.
Geliyorlar. Mesela ben de çok gurur. Ben de yapıyorum artık.
<laughs> Süpersin.
Eyvallah.
<laughs> İnşallah, umarım top 1'e kasarken kanka başına gelir onlar. Plat 1 kötü ama olsun.
Plat 1 mi?
Aa, şaşırdım.
İyi bence yine de.
İyi canım, aim'ini ben çok beğendim. Maça Darksiders kardeşim operatörünü tutmuş. Phoenix'i indirdi.
Kaç sıfır yeniyorum seni?
Şu an 2-0.
Değil mi?
Ha.
3 olmasın o?
2. Ne oldu lan? İki kere hayallerim vardı dedi. Adam iki kere gitti. Bronz.
Bronz mu?
Evet.
Silver.
Bakıyoruz. Hızlı hadi seri seri hareketler, seri ve kalçadan kardeşim. Let's go. Kamera mı istiyorsun? Hadi.
Evet bakalım. Bakalım Darksiders Demir.
Ya
Ha! Oğlum nasıl demir lan?
oğlum ya, en az bir silver ya da bronz olmalı bence. Camper kardeşim, sistem biraz kötü galiba. Çünkü video birazcık düşük kalite.
Oo.
Oğlum inşallah Nick'i küfürlü değildir.
Oo.
Göremiyorum Nick'ini ya.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Silver.
Ben anlamadım hiçbir şey.
Ben silver diyorum net.
Ben de bronz diyorum.
Bir dakika, bir daha başlatalım. Bir daha camp.
Arkadaşlar ben bu adamın bir daha böyle başlatmasını kabul etmiyorum hiçbir şekilde. Senin yaptığın hiledir. Bak izlemiyorum ben mesela.
Adam kimse bakmıyor ki oğlum şeye.
Bir düşman kaldı.
Silver. Sen ne diyorsun?
Ben bronzun hala arkasındayım.
Bronzun hala arkasındasın. O zaman seni hemen bir tokatlayayım.
Ranka tıklıyorum. Sen silver mi dedin?
Bence rankı silver, evet. Gold 2.
Ha?
Oha, inanılmaz. Ya böyle bir gold yok kanka.
Oğlum nasıl oldu lan? Neyse Emir'i yenmeye devam ediyorum. Sıkıntı yok.
<laughs> O flash yedi.
Abi biz buraya giremiyoruz.
Nice.
Vallahi kanka biz A yapamıyoruz.
Of ne vurdu lan?
O ne oğlum? Bir daha bir başlatsana. Oğlum.
Çok küfür var bu arada bunda.
Şöyle arabanın.
Ya tamam küfür var ama Smurf'te oynuyor. 29 kill almış. Karşı Aito da 31 o vurmuş. Oğlum galiba ikisi de life yatıyor.
<laughs> İsolar bu arada ikisi de ağır carry bu arada.
Biz buraya giremiyoruz.
Şöyle bakıyorum iyi vuruyor. Bunu da iyi vurmuş. Ya bu arada buna
Vallahi kanka biz A yapamıyoruz.
Oynadığı rankı mı tahmin edeceğiz? Kendi rankını mı?
Bence Smurf değil bu.
Bence Smurf.
Kan karşıda da 31 vuran var.
Şimdi söyle arabanın.
Adamda Immortal anahtarlığı var. Gerçi Immortal gibi durmuyor.
Tamam da adamda Immortal anahtarlığı var da şöyle bir durum var. Adamda Immortal anahtarlığı varsa nasıl Smurf'e girsin? Main'inde demek ki.
Oğlum adam belki derecesiz oynuyor. Belki Elo Tank yapıyorlar.
Ha, onu bilemem.
Belki eskiden Immo'ydu.
Yücelik.
Omen var karşıda. Burada da Omen var. Cypher var.
Cypher enteresan.
Phoenix var. Reyna var. ISO var. Abo kompa bak. Ben gold diyorum. Bak sıfır şaka. Tam bir gold elası havası veriyor bu rank bana.
Heh.
Çünkü solo pickler de bak biraz onu gösteriyor.
Abi biz buraya giremiyoruz amına koyayım.
Utility de atmıyorlar. Tek tek pickliyorlar.
Kanka ben dürüst konuşmak gerekirse ben hakikaten rankın yücelik olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız. Dia 2, Allah'ım delireceğim. Herkes diamond çıkıyor bugün. Klip yollayan herkes diamond çıkıyor. <laughs> Ya vallahi delireceğim.
Çok az kalmıştı. İki rankta düşteymiş, tutuyormuş. <laughs> Gold Elo dedik de Diamond çıktı. Neyse hala 2-0 Emir'i yeniyorum.
İnanılmaz.
Kaç klip olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, birini izlemedik, 8 klip. Oğlum 8 klipte sana 2-0 mı attım daha?
Evet.
Oo, performans düşüşü var.
<laughs>
Oo.
Beni yok edemezsin. Oy oy oy.
Oha, o ne lan?
Line up oldular.
O ne oğlum? Oha.
Aslında dümdüz ateş ediyor. Adamlar önüne çıkıyor gibi bir durum var. Farkında mısın?
Kanka yüksek melo değil.
Evet, çocuklar çünkü çok heyecan yapıyor.
Ben ama çok fazla elmas çıktı ve elmasların çoğu mor renkte oynuyordu düşman rengini, vurgu <laughs> rengini. O yüzden bak ben şunu fark ettim.
<laughs>
Elmas olan düşman rengini mora alıyor biliyor musun?
Allah Allah.
Ben elmas diyorum.
Ben gold diyorum.
Oo! Ha! <laughs> Oğlum babanın analizler fena fena.
Ya abi elmas olan düşman rengini mor yapıyor diye bir analiz mi var ya?
<laughs>
Ya hayatımda gördüğüm en boktan analizdi ya. <laughs> Yani ve doğru çıktı <laughs> yani.
Tuttu mu? <laughs> Arkadaşlar geldik diğer bir klibe.
İnanılmaz.
Konuşsana oğlum. Senin videon lan.
Oğlum
Delirtme lan beni. Yeter artık. Ben zaten yeniyorum. Ben niye konuşuyorum?
lan ne alaka, ben de konuşuyorum.
Kaybeden konuşsun kardeşim.
<laughs> Sanki ben konuşmuyormuşum gibi. Yapma, ne yapıyorsun lan?
Bir şey yapmıyorum, engel alıyorum.
Oğlum sen <laughs> vuracaksın sandım.
Sabote. Niye vurayım oğlum?
Ha, ne bileyim, anlamadım.
Spike B'de düştü.
Kanka Nick'i tam bir gold nick'ine benziyor.
Deep Rate.
Ya
Sarıyı almış. Elmas değil o zaman.
Elmas değil, elmas değil.
<laughs> Ha.
Bu arada sarı düşman rengi gold. <laughs> Gold ya.
Tamam hadi bunu deneyeceğim. Gold. Hadi bunu deneyeceğim.
Benle niye aynı yapıyorsun?
Ne? Ay ben ya hakikaten gold olduğunu düşünüyordum da hani tam gold.
Tamam ben plat diyorum o zaman. Yok tamam gold'un arkasındayım. Bozmayacağım. Aa, oğlum bu gold olmaya...
Oğlum ya bir rank yukarı ya bir rank aşağı. Elmas diyeceğim diyorum. Sonra diyorum ki yok ya da elmas demeyeyim, yücelik elmas çıkıyor. Vallahi söveceğim, kapatacağım, Alt F4 atacağım videoya ya.
<laughs>
Vallahi tilt oldum ya. <laughs> Allah. Çok gıcık. İnveç aç, bileceğim. Aç İnveç kardeşim.
Kaç kaç yeniyorum?
3-0. Sen de öyle çok yeniyormuşsun gibi.
Tamam.
Kalkmasın yani, 3 tane bile bildin alt üstü. 20 tane klip izledik.
Aga ben biraz sen round al diye bilmiyorum.
<laughs> Ya yürü git. <laughs> Mor dedin, mor çıktı.
Öyle mi? Tamam. İlla beni tryhardlattıracak. Bak şu anda arkadaşlar hemen tryhard size analizimi yapıyorum.
Sus. Kafamı karıştırma.
Kendisi bu arada pistol olduğu için ekstra oynuyor.
İçinden yap.
Insta smoke attı ve içine gireceğini düşündüm ama Breach sarsı geldiğinden ötürü de direkt dışarı çıktı.
Güzel vurdu.
Burada early savunmadan biraz late'e çıktı.
O Neon Movement yapmaya çalıştı.
Güzel bir fight kabul etti. Ben kesinlikle yücelik ve üstü olduğunu düşünüyorum. An itibariyle Immortal'da koydum.
O iyi.
Immortal.
103, 103, 103.
Sana o lafını yedireceğim.
Nice lan.
Immortal.
Kanka bu çocuk yücelik.
Immortal.
Bu çocuk yücelik çıkarsa da bakmışsın önceden. Ha şey, Immortal çıkarsa hadi bakalım.
Immortal dedim oğlum.
<laughs>
Anasının gözüymüş kanka. Ben bir daha bak gelin. Analizi size yapıştırıyorum. Bak gel. Bu Emir ağlayacağı için yapıştırıyorum.
Al. Ha.
Öncelikle Radi Imola'da bol bol bu haritayı oynadım. Fix şu kompu Sage hariç görüyorum. Fix şu kompu zaten Neon çıktığından beri görmediğim bir round yok. Tamam bak komplar bir kere kesinlikle yüksek elo kompu.
Tamam, ona bir lafım yok.
Burada adam smoke atıyor. İçine girecek gibi oluyor. Neon'un koşma sesini duyduğu için geri çıkıyor.
Tamam, mantıklı.
Elinde pistol var. Agro'ya gidiyor. Ve adamın vuruşlarına bak. Çok temiz izle. Bak. İyi dönmüş oradan.
Evet, iyi dönmüş de bir tık sanki yanlışlıkla mı? O çok iyi vuruşlar. Onlar çok iyi vuruşlar.
Ya bu şimdi sence düşük bir elo mu?
Yok, bu düşük kilo değil. Ben zaten düşük kilo demedim.
Tamam. Beni tryhard oynatacak illa.
Yücelik dedim. Oyna kardeşim, senden korkan senin gibi olsun. Ben kaybetmeye alışkınım. Immo 1, let's go. Ya ben de immo olduğunu düşünüyordum da risk alayım dedim. Eğer yücelik çıksaydı çünkü çok havalı olurdu. Evet, let's go.
Ya oğlum bak, ben oynamayacağım ya.
Adam dikey video atmış. Biri ben oynamayacağım diyor.
Aga bu benim şeyimi, uzmanlık alanımı aşan bir video.
Bu benim uzmanlık alanım.
<laughs> Ben yemin ederim.
<laughs> Bu benim uzmanlık alanım.
Yapma.
Yok, bir daha bir izleyeceğim. Şimdi köşede adamları duydu abi. Ultisini attı. Güzel bir killini aldı. Molly'yi direkt atıyor kendine gelmesin diye. Çok düşük bir elo değil. Yani bunları tahmin edebiliyor. 30 canla smoke içinden ayak sesi duyduğu için mi şey yaptı? Molly'yi biraz erken kullandı sanki. Aa, ama onunla da bir kişi alıyor. Belki infosu vardı.
Aga beni harbiden aşan bir video.
Aa, bu elmas. Bu elmas.
Ben ne diyeyim? Plat diyeyim mi ben de?
Sen canını istiyorsa de kardeşim.
Emir ne diyorsa bugün tık altını veriyorum şu anda. Plat arkadaşlar. Benim bir analizim yok. Beni aşan bir video.
Bu elmas.
<laughs> Yemin ederim vallahi sallamıştım. Sen öyle dediğin için. <laughs>
Kanka! Oğlum bir şey yumruk atmak istiyorum şu an ya. Allah, delireceğim. Hep bir yer düşük. Bak çok tilt oldum. Son klip kabul mü?
Kabul aga.
Yani o son klip de hani artık bir şey bileyim diye. Çok anla ki ya. Ben gerçekten dünyanın en şanssız Valorant oyuncusuyum.
Hayır ben daha iyiyim.
<laughs>
Mütevaziliğimizden ödün vermiyoruz. Hemen kompa bakıyoruz. Gekko, ISO, Killjoy, Omen, Sage. Fena değil. Diğer tarafın zaten güzel. Okey. Mesela kompa bakacak olursak plat ve üstü görünüyor komp.
Bana kalsa iki kompta Allah'a emanet.
Neresi kanka? Sol taraf yine bir nebze de sağ taraf okey gayet kanka.
Ha. Oğlum ne bileyim, bir sova yok, bir şey yok. Cypher alsalar trapleri nasıl kıracaklar? Koyon Afila hani bulabilir.
Ve KO Monis'i kırıyor.
Ya tamam da hangi birini?
Vik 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 vik.
Ya da nasıl info çekecek?
Tamam.
Backside'da mı, orada mı, nerede mi?
Kardeşim tamam bil o zaman, hadi bil. Hadi bil.
Bence iki komp da kötü.
Rakip düşman rengini mor görürsem diamond diyeceğim.
<laughs> Rakip düşman rengi sarı.
<laughs> Arkadaşlar gold dediklerimiz, bugün hiç gold'a denk gelmedik galiba. Geldik mi?
Evet, yok galiba gelmedik.
Ben gold diyorum.
Abi oradan o kankuşu atma. Ha, kırarlar çünkü. O Sage birini kaldırdı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aha. Oğlum bir saattir kimseyi vuramadın, ne oldu bir anda? Kanka bak bak bir şey göstereceğim bak, Allah'ını seversen bak. Bak şurada bir ateş etmeye bak, tamam mı? Bak şuradaki ateş etmeye bak. Tamam, sonra şuradaki ateş etmeye bak. Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi bak.
Bir düşman kaldı. Hadi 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 hadi.
Hareketli rahat edemiyor bak. Şeyi crosslarına çıkınca iyi reaksiyon veriyor ama kendisi hareket ederken zorlanıyor.
Evet. <laughs> İnanılmaz yani, anladın mı? Bir saattir şey diye düşünüyorum. Böyle bronz, gold'a çıktı işte aklımda rankı böyle oldu bak.
Ben gold diyorum ya.
Şöyle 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 şöyle, son anda böyle oldu <laughs> kanka yani.
O zaman ben plat diyorum.
Ben çözemedim. Yani çok da fark etmiyor. Bu saatten sonra ne oldu? Radiant diyorum kanka ben.
Ben senin yerine söyleyeyim mi?
Söyle.
Bence plat'tı.
<laughs> Radiant diyeceğim kanka. Ben Radiant diyorum abi.
Oo!
Gold.
Ananı avradı. Oynanan elo gold 3 ile plat diyor.
Elo Gold 3. Hangisi yani? Gold 1 oynanan Elo Gold 3 Plat 2.
Oynananı tahmin ediyorduk ya.
Hayır tamam da çocuk da gold zaten. Ama plat ya <laughs> garip.
Tam boş ver. Bilemedik işte.
Ah be, Radiant çıkmadı kanka.
Gold'muş arkadaşlar. Ah.
<laughs> Hayır, çok merak ettim, bir şey soracağım.
Emir'cim tebrik ederim. Hı.
Şimdi Gold 1 oynanan Elo yazılmış, tamam mı? Oynanan Elo Gold 1, rankım da Gold 3 ile Plat 2 arası yazmış.
Tam tersi. Rank gold 1, oynanan elo gold 3 2. Plat 2. Diamond.
He tamam, o zaman rankı Gold.
Rankı gold.
Tamam, biz neyi tartıştık? <laughs>
Bizi alakadar eden kısım oynanan elo.
He, ama ya oynanan Elo da Gold 3 ile Plat 2 de Gold Elo yani.
Evet hani teknik olarak ikisini de yazmış yine.
Evet yani hani şey, bu şey gibi.
Değişen bir şey yok.
Hani benim rankım Immortal ama ben Yücelik Immo arası bir rankta oynuyorum yani, ne o zaman ben neydi yani, o saçma yani hani.
Aynen. Evet.
Şey olsa sallıyorum Smurf'te oynuyor olsa tamam oynanan Elo diyelim de.
Tamam.
Sıkıntı yok Emir. Aga bir dahakine çalış yani dersine.
Aga adam Radiant çıkmadı ya.
Ama şunu unutma.
Ha.
Bundan sonra mor görürse <laughs> direkt diamond diyorum.
Kanka bak ben hakikaten artık şey düşünmeye başladım ya, bende bir şanssızlık var, tamam mı? Yani çünkü şöyle bir şey var mesela, sen de bilemiyorsun, tamam mı? Ama ben yani böyle sürekli çok yakın, anladın mı? Yok plat diyeceğim diyorum, sonra yok ya elmas diyeyim diyorum, plat çıkıyor falan. Kendime acayip tilt oldum. Dostlar kendinize cici bakın. Benden bugünlük bu kadar. Klavye gitti, sıç sesi geldi. Vallahi yine olmadı ya. Yani artık bilerek, insanlar bilerek kaybettiğimi düşünmeye başlayacak ama yemin ederim bilerek kaybetmiyorum.
Oğlum öyle değil mi zaten?
<laughs> Ben de inanın ben de kazanmak istiyorum.
Aga sen nerede kaybettin biliyor musun?
Nerede?
O adamı imo demedin ya, orada kaybettin.
O adamın immo olduğunu biliyordum. Yani sadece hayır tanımıyordum da yani aynen riske attım.
Tanıyor muydun? Riske attın.
Hani şöyle düşündüm, çok dürüst konuşacağım. Dedim ki lan yücelik diyeyim, tamam bir bilemezse çok havalı olur.
Ama olay mor düşman renginin elmas olmasında.
<laughs> Hani direkt böyle düşündüm yani. Dedim yücelik yiyeyim, tamam bir bilemezse çok havalı olur ama <laughs> olmadı.
Ben bu arada gerçekten kendi rank tahmin analizime bir özellik daha ekledim. Mor düşman rengi Diamond bende bir tık daha kesin Diamond demem ama canlanıyor, haberiniz olsun. Oğlum çok tesadüf olamaz o kadar denk gelmesi ya.
Ya oğlum 3 kere denk geldi bence.
Lan zaten 4 tane Diamond gördük.
Sen hiç elmas oldun mu bu oyunda?
Yok.
Ben oldum mesela, ben şey kullanmıyordum. <laughs> Mor kullanmıyordum.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere dostlar.
Görüşürüz.